Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam serisi beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde temel hak ve özgürlüklerimizi öğreneceğiz. Öncelikle önemli bir notla dersimize başlayalım. İnsanların herhangi bir işi yapma yetkisine hak adı verilir. Özgürlük ise başkalarına, kamu düzenine zarar vermeden insanların istediği her şeyi yapabilmesi demektir. Temel haklar insanın doğuştan sahip olduğu, insanın insanca yaşayabilmesi için gerekli olan haklardır. Temel hak ve özgürlüklerimizin genel özellikleri şu şekildedir. Birincisi arkadaşlar evrenseldir. Yani dünyanın her yerinde geçerlidir. Temel haklarımız doğumla başlar, ölümle biter. Temel haklarımız, yaşama, sağlık, eğitim hakkı gibi haklarımız dokunulmaz, devredilemez ve vazgeçilemez. Tamamı bir bütündür. Birinin ihlali diğer hakların kullanılmasını olumsuz etkileyebilir. Özgürlüklerimiz sınırsız değildir. Hak ve özgürlüklerimiz başkalarının hak ve özgürlüklerinin başladığı yere kadardır. Her devlet düzenlediği anayasa ve yasalarla insan haklarını güvence altına almıştır. Savaş, sıkı yönetim, bulaşıcı hastalıklar gibi olağanüstü durumlar dışında hak ve özgürlüklerimiz sınırlandırılamaz. Yani arkadaşlar bu tip durumlarda temel hak ve özgürlükler sınırlandırılabilir. Temel haklarımızdan bazıları şu şekildedir. İlk olarak arkadaşlar en temel hakkımız yaşama hakkı. Hiçbir şekilde ortadan kaldırılamaz ve sınırlandırılamaz. İkincisi kişi dokunulmazlığı hakkı. Kişinin hem beden hem ruh bütünlüğünü korumaya yöneliktir. Diğer hakkımız sağlık hakkı. Herkes sağlıklı bir çevrede yaşama ve sağlığını koruyacak tedbirler alma hakkına sahiptir. Eğitim hakkı. Herkes eğitim, öğretim hakkına sahiptir. Herkesin şikayetlerini ve isteklerini yetkili makamlara iletme hakkına sahip olmasına da arkadaşlar dilekçe hakkı diyoruz. Özel yaşamın gizliliği hakkı. Herkes özel yaşamına, aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Kanunla belirlenen özel durumlar dışında hiç kimsenin üzeri, özel eşyaları ve konutu aranamaz. Ve seçme seçilme hakkı. Anayasamıza göre vatandaşlar seçme, seçilme, bağımsız olarak ya da bir siyasi parti içerisinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Yani referanduma da katılma hakkına sahiptir. Düşünce ve kanaat özgürlüğü.
Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Önemli bir not arkadaşlar, demokratik yönetimlerde düşünce ve ifade özgürlüğüne büyük önem verilir. Bu hak yasalarla güvence altına alınmıştır. Okulda, evde, üyesi olduğumuz gruplarda düşüncelerimizi ifade etmemiz bu hakla ilişkilendirilebilir. Yani düşünce ve ifade özgürlüğüyle. Etkinliğimizi birlikte dolduralım. Aşağıdaki ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış sütununu işaretleyiniz. Temel haklar birbirini tamamlar niteliktedir. Doğru bir bilgi. Bir insanın doğuştan sahip olduğu haklara temel hak denir. Yine doğru. Bazı olağanüstü durumlarda temel haklara sınırlandırılma getirilebilir. Yine arkadaşlar doğru bir ifadedir. Örneğin savaş gibi, salgın, hastalık gibi durumlarda temel haklarımıza sınırlandırma gelebilir. Okulda öğretmenin bize ders anlatması eğitim hakkı ile ilgilidir. Yine doğru. Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Yine doğrudur. Ülkemiz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne taraf olan ülkelerden biridir. Yani bu bildirgeye katılan ülkelerden biridir. Yine arkadaşlar doğru. Yöneticilerin sahip olduğu temel hak ve özgürlükler daha fazladır. Kesinlikle arkadaşlar yanlış bir ifade. İnsanlar temel hak ve özgürlükler bakımından eşittir. Temel hakların kullanımı yaşama hakkına bağlıdır ifadesi yine doğrudur. En temel hakkımız yaşama hakkıdır. Diğerleri devamında gelir. Demokrasi ile yönetilen ülkelerde düşünce ve ifade özgürlüğüne önem verilir. Yine doğru bir bilgi. İnsanların sınırsız özgürlüğü vardır ifadesi yanlıştır. İnsanların özgürlüğü arkadaşlar başka insanların özgürlüğünün başladığı yerde bitmektedir. Etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Birlikte dolduralım. Aşağıdaki görseller hangi hakla ilgili ise verilen boşluklara yazınız. Birinci görselimizde arkadaşlar oy kullanan insanlar görmekteyiz. Bu da bizim seçme seçilme hakkımızla ilgilidir. İkincisinde arkadaşlar sağlık hakkıyla ilgili bir görsel görmekteyiz. Üçüncü görselimizde dilekçe hakkıyla ilgilidir. Dördüncü görselimizde sınıf ortamında eğitim alan öğrencileri görüyoruz. Bu da en temel haklarımızdan eğitim, öğretim hakkıyla ilgilidir.
Beşinci görselimiz düşünce özgürlüğüyle ilgili bir görsel. Ve altıncı görselde arkadaşlar ibadet eden insanları görmekteyiz. Bu da dini inanç ve hürriyetle ilgili bir görseldir. Etkinliklerimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar sıradaki konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.